Şöyle bir ayırmam lazım. Şu. Şu öyle kaldırdık arkadaşlar. Bakalım bugün nasıl olur. Emirhan dayıyla da konuştuk arkadaşlar. Emirhan dayıyla konuştuk. Yarın bir aksilik olmazsa yine İstanbul'dayım. Emirhan dayının oradayım. Emirhan dayının bana hediye ettiği kuşu da kaldırdım şu an havada. Biraz gezecek. Ee, bir de yemli biraz bakalım. Ee, bir günde dinlendi. Enerjik. Bugün daha enerjik olur. Biraz fazla gezebilir. Bakacağız duruma göre. Kümeste yem bırakmışım. Kümeste yem bıraktığım için biraz fazla yemiş olabilir. Ee, nasip kısmet bakalım bugün bize nasıl oyunlar çıkaracak. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Fazla da yükselmedi şu anda. Kuşun içinden kaldırdık. Bakın tepemde geziyor. Kaldıralı daha bir dakika oldu. Hop çöktü. Aferin, aferin. Aferin. Yine arkadaşlar iki takla yirmi yirmi beş metre. İlk fişeğini yaptı arkadaşlar. Şimdi ben çayımı getireceğim. Eve gideceğim. Çay demledim. Çayımı getireceğim. Oturacağım. Bunları da zaten uçurdum. Bir önceki videoda gördünüz. Yani göreceksiniz. Paylaşacağım o videoyu da. Bakın burada çikolata var. Sıka girdi. Burada mavi yavru var. Yücel abiden gelen. O da teke düşecek yakında. Hava oyununda var. Sarı kır hava oyununda. Taklayı dönmeyen iki kuş var burada. Ee, uçuş kadromuz bu kadar arkadaşlar. Uçuş kadromuz bu. Bakın kızışmış burada bir tane boz benekli var, ötüyor. Kuşumuz da böyle geziyor arkadaşlar. Eve gitsem çayı alsam bir fişeğini kaçırır mıyım? Kaçırırsak da canımız sağ olsun. Biraz gezecek galiba kuşumuz. Arkadaşlar herkese iyi seyirler. Bugün de emin olun güzel şeyler yapacak. Ben en az on tane on beş tane güzel fişek bekliyorum bugün. Bakın geziyor. Tekrar girebilir. Ben çayımı alayım. Nasip kısmet bir beş dakikaya kimse de yok burada. Kediler geliyor buraya. Ha çöktü. Bir daha çöktü arkadaşlar. Dönüyor oradan.
Bak serçeden ürktüler, gördünüz mü? İşte kanatları bağlı kuş lazım normalde. Evet, kuşumuz geldi zaten. Herhalde girecek. Bu da e, kuyruklarını atmaca aldı galiba. Eksik kuyrukları var muhtemelen ama bir huyu var. Ayağını da sırtına, beline takıyor bazen. Görüyorum buradan. Evet, pistin üstünde dolaşıyor. Çök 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 hadi. Çünkü bir şeyden ürküyor ama neden anlayamadım. Atmaca mı gördü ne olduysa. Ama gelecek. Şimdi fiş, fişeğe girecek diye tahmin ediyorum. Çökmeye çalışıyor çünkü. Videoyu kesmiyorum bakalım. Çünkü gireceğini biliyorum. Tahminime göre şu an girmesi lazım. Çayımı almaya gidecektim, gidemedim. Aferin sana. Ateş gibisin be. Arkadaşlar tekrardan iki takla. Yine yirmi yirmi beş metre. Devamı gelecek arkadaşlar. Ben şimdi çayımı almaya gideyim. Vallahi kuş öyle bugün hırslı ki. Bir gün dinlendirdik, ondan mı acaba? Bir de kızgın kuşumuz, yani dişi bayağı bir kızgın kuşumuz. Bundan sonra dinlendirmeye gelmez herhalde. Evet, bir tane daha girdi. Çayı almaya gidemedik. Arkadaşlar ben hala çayımı almaya gidemedim. Kuş giriyor çünkü. Alçalıyor. Evet, kendini ayarlıyor arkadaşlar. Kafamın üstünde. Kendini ayarlıyor. Tekrar girecek herhalde. Evet, sıktı oradan kendini. Hadi bakalım. Bu sefer girdi. Çok güzel uzuyor ama tek takla. Vallahi çayım elimde. Çayım elimde. Çayımı getirdim arkadaşlar en sonunda.
Oğlum ne çalıyorsun ya?
O geri zekalı bizim çırak var ya.
Yine girecek. Dün dinlendi. Bir de banyo yaptı.
He.
Yem de vardı önünde ama yine yine çalışıyor, yine çalışıyor. Hani fazla da gezmeye vermiyor bugün kendine. Eyvah, gitti oraya. Ama telin oradan geçerken yaptı o hatayı. Hadi gel bakalım. Aferin, aferin. Bugün hep tek takladan gidiyor ya. Daha ısınmadı mı ne? Ha? on tane fişek yaptı, daha tek takla. iki üç tane vurdukları da var da. Aferin, yine çöktü ağaçların dibinden. Serçeye baksana ya. Serçe de onunla beraber çekiş yaptı, gördün mü?
Geç miydi çocuk?
Ha ben, ben yaşlarda, benden belki birkaç yaş küçük, kalp krizi geçirmiş. Ulan çay doldururken bir daha geldi be. Böyle bir şey yok. Hem çay doldur hem kuşu çek. Gel gel, kaynanan seni seviyor.
He. Ne yaptın, uçurdun mu?
Ha?
Uçurdun mu bu?
Seninkileri de uçurdum.
Vallahi.
Senin mavi var ya, bayağı bir hızlanmış ha.
Hangisi? Yücel'in.
Ha, bayağı bir hızlanmış. Onu tek uçururuz birkaç güne. Atmacaya vermeden.
Aynen.
Ha?
Değil mi?
Sandalye, sandalyeyi al gel. Kuşlara da biraz yem at istersen. Ama uçur, uçmasınlar. Bizim ma masum seyis de geldi arkadaşlar. İnmesin abi. Serçe yine peşine takıldı, gördün mü? Heh. O serçe ne iş anlamadım. Tüy mü alıyor bundan, ne yapıyor ha?
He. Tüyünü alıyor.
Kuş yine dönüyor etrafımızda. Herhalde girdi. Evet. Hedefi alacak be.
Niye bir tane atıyor?
Vallahi bilmiyorum. Banyo yaptırdık ona, biraz gevşedi. Dişi kızgın kuş normaldir yani. Yine tepemde. Yine mi geldi? Hala gidiyor lan. Bir takla daha vursa var ya şerefsiz.
Vurmuyor ki.
Neden korktular ya? Ha, o şey var ya, sallanıyor ya. Bak senin kuş nasıl iniyor. Şurada şey uçuyor ya. Ben oraya bir sopa koyayım. Bizim branda uçuyor ya. Brandadan korktular. Bir saniye. Geldi galiba.
Götürdün ya içeriye.
Tamam, kanadı gelsin, getireceğim onu. Bir tane daha var, başlıyor oyuna. Aa, buradaki erkek de başlıyor. Çikolata. Oraya. Evet, bir tane daha. Aferin, aferin. Ama takla vur da. Olmuyor böyle işte. İşte bir tane daha vursa.
En az beş altı yedi tane vurması lazım.
Mesela. Takla da çoktu o zaman. İnecek yani. Uçmasınlar da. Zaten inecek. İner, az kaldı. Masum kuş az kaldı. Birazdan iner. Bak burada dolaşıyor tepende. İner.
İnsin de biz ikimizi uçuralım ya.
Sen onu tek at. Ben çünkü ona bir nefes verdim ona zaten. Sen onu tek at.
Ne? Yücel'inkini mi?
Ha ha. Tek at, tek. Kuşların hepsini koy, kuş görmesin yerde. Ona bir idman ver sağlam bugün. Ama bir ikinciye uçurma. Yani yoruldu hayvan zaten.